Kur'an günlüğünü devam ettiriyoruz efendim. Günahların insanın ebedi hayatını nasıl etkilediğini konuşacağımızı söylemiştik. Çok kısa bir giriş yapabildik. Mecburen bir ara vermiş olduk. Günahların ebedi hayatı mahveden birer manevi hastalık olduğunu herhalde ifade edebiliriz. Özellikle ahirette hem cennette hem cehennemdeki karşılıklarını vaktimizde dikkate alarak hatırlayacak olursak, bunları hatırlamanın tabii bizim şu anda yaptığımız, yaşadığımız hayatı da özellikle günahlarla olan ilişkiler açısından nasıl etkileyebileceğini de belki ilave etmek lazım. Oradan devam edelim isterseniz.
Kısaca yine tekrarlarsak o kısım yayında mıydı değil miydi tam bilemiyorum. Yani biz burada niçin bulunuyoruz? Biz burada mütalaa etmek için bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın eserlerini okumak için bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın eserlerini doğru okuduğu nispette insanlar geceyi, gündüzü, sebzeyi, meyveyi, yerleri, gökleri ve yaşadığı olayları doğru okuduğu ve doğru faydalandığı nispette derece ve numara alacaktır. Yani ebedi alemdeki cennete gitmişse eğer Allah'ın lütfuyla orada göreceği muamele de burada aldığı dereceye bağlı, numaraya bağlı.
Evet.
Eğer günahta ısrar etmesi şahsın imanı kaybetmesine sebep olmuşsa ki Kur'an-ı Kerim'de bu hususta da bu tehlikeye de dikkatimizin çekildiği çok ayetler var. O zaman da cehennem gibi bir azapla karşı karşıya kalacaktır ebedi alemde. Dünyadaki etkisini kısaca özetlemek istiyorum anlayabildiğim kadarıyla günahların. İnsan burada mütalaa edecek eserleri, ilahi eserleri, olayları mütalaa ederken elbette Allah'ın verdiği maddi manevi duyguları kullanacak, cihazları kullanacak. İşte o duyguları, o cihazları ve her şeyi bize veren Cenab-ı Hak Mutaffifin suresinin 14. ayetinde günahların kalbi kararttığını ilan ediyor. Bu ne demektir? Günahların kalbi karartması, yani bu dünyaya bakan etkisi olarak bunu öne çıkarmalıyız.
Evet.
Yani en önemli vazifeni düzgün yapamazsın. Yani günahlardan sakınmaya dikkat etmediğinde insan o günahları işlediği cihazları, göz, kulak, akıl, hayal hepsini artık o asli işlerini yerine getirmekte yeterli bir şekilde, düzgün bir şekilde kullanamamış olur. Yani lekelenmiş bir kalp, dolayısıyla kalbin lekelenmesi de bütün duyguları etkiler. Kalp kumandandır çünkü. Yani insanın maddi sağlığında kalp etkilendiğinde, yani kanın vücuda dağılmasında ve kanın temizlenmesinde çok önemli bir vazifesi olan o maddi kalp arızalandığında, bir yara aldığında, bir problemi olduğunda nasıl bütün vücut etkileniyor?
Artık insanın iş hayatını etkiliyor, insanın seyahatlerini etkiliyor, insanın bu dünyadaki bütün işlerini etkiliyor kalbindeki arıza. Mesela gıda zehirlenmesi olduğunda, insan yanlış bir şey yediğinde, kirli bir su içtiğinde, işte sağlık, maddi sağlığı tehlikeye düşüyor. Yani günah böyle bir şey. Yani Allah'ın yasakladığı bir işi yaptığında insan kalbi etkileniyor. Manevi kalbi. Yani imanın mahalli olan kalbi. Dolayısıyla o kalbin manevi görme kabiliyeti, altını çizmek istiyorum, bir darbe yiyor. Yani birden sönüyor, yıkılıyor, harap oluyor demiyoruz, diyemeyiz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın verdiği fırsatlar var. Fakat bir darbe yediği açık. Mutaffifin suresinin 14. ayetinden günah işleyenler kalplerini karartır, kalplerini paslandırır. Ran kelimesinin pas manasına geldiği de bildiriliyor. Paslanmış olan kalple o mütalaa vazifesi nasıl verimli yapılacak? Dolayısıyla müminin imanını zedeleyecek veya bu dünyadaki kulluk vazifesini olumsuz etkileyecek, bu dünyadaki ilahi sanat eserlerini güzelce okumasına, anlamasına mani olacak, verimli okumasına, düzgün çalışmasına, ebedi cennete güzelce hazırlanmasına mani olacak özellikler taşıyan günahtan sakınmaya çok özel dikkat göstermesi gerekiyor bu manada. İnşallah konuşuruz çünkü cennet <clears throat> gerek ayet-i kerimelerden gerek hadis-i şeriflerden anlaşıldığına göre 8 cennet var. 8 cennetlik, cennet ehlinin cennetten istifadesi farklı farklı. Cehennem de bir tabaka değil. Yine Hicr suresinde bir ayetten anlaşıldığına göre 7 kapıdan cehenneme giriliyor. 7 kapıdan girilince 7 cehennemin olduğu şeklinde yorumlanmış. Yani orada da cehenneme düşenlerin azapları yine aynı değil. O zaman şöyle özet yapmak istiyorum. 8 cennetten işte en yüksek cennete veya diğer cennetle girenlerin bütün bu halleri dünya ile ilgili. Yani dünyada günahtan ne kadar sakındığı ve Allah'ın verdiği maddi manevi kabiliyetleri ne kadar verimli kullandığı ile ilgili. Yani cennetliklerin cennetteki derecelerinin farklı olmasının asıl baktığı alem dünya. Dünyada hazırlık yapıldığı için cehennem ehlinin de 7 cehennemden farklı cehennemlerle karşılaşması, yani en karanlık cehennem, sıkıntısı en fazla cehennem veya bazı ızdırapların, azabın daha fazla olduğu cehennem. Bütün bu farklılıklar yine dünyaya bakıyor. Dünyanın neyine bakıyor? O ilgili şahsın dünyada işlediği günahlar, günahlara ısrardaki hali, zulüm, kul hakkı çiğneme, Cenab-ı Hakk'a karşı gelme, durumu, hali yine ahiretini etkiliyor. Yani kısacası cennet ehli içinde, cehennem ehli içinde Bediüzzaman'ın lemalarda 25. lemadaki <clears throat> günahlar ebedi hayatta daimi hastalıklardır değerlendirmesini dikkatlice düşünmek lazım. Günahların ebedi hayatta daimi hastalık olması cennet ehline de bakıyor. Cennete Allah'ın lütfuyla girenleri de ilgilendiriyor o ikaz. İmanını günahlarda ısrar ettiği için kaybedip cehenneme düşenleri de ilgilendiriyor. Cehenneme düşenleri de 7 farklı cehennemle karşılaşmaları bakımından da ilgilendiriyor. Bu manada günah kavramını, günahların insanın manevi hayatına etkisini gerçekten öğrenmeye çalışmalıyız, incelemeliyiz.
Evet, Seyfettin Hocam, burada insanın hani dünyada kendisine verilen imkanları ve verilen istidatları, yetenekleri geliştirmesi veya geliştirememesi, yanlış kullanması açısından dikkate aldığımızda, öbür taraftan da Ali Hocamızın ifade ettiği cennetin de cehennemin de farklı derecelerinin, kademelerinin, aşamalarının olduğunu dikkate aldığımızda özellikle günahlar ve insanın kendisine ebedi hayatı kazanmak üzere verilen kabiliyetlerini dünyada yanlış farklı yerlere harcamasıyla ilişkilendirdiğimizde daha önceki programlarımızda şu manaya vurgu yapmıştık, onu hatırlatmak için bunları söylüyorum. Hani dünyadayken kişi eğer Allah'ın kendisine dünya saadetini nasip etmesi ama özellikle ahiret saadetine ulaştıracak yetenekler konusunda gerekli çabayı harcamamışsa, dünyadayken o kabiliyetler açılmamışsa, yeterince açılmamışsa, ahiretteki nasibi de o nispette az olur gibi manalardan bahsetmiştik. Herhalde şu anda konuştuğumuz konuda buna denk düşüyor. Çünkü 8 cennet var. Yani diyelim ki dünyada namazlarını eda eden bir insan, ibadetlerini yerine getiren bir insan, vazifelerini yerine getiren insanların hepsi aynı cennette, aynı yerde bulunmayacaklar. 8 farklı cennet, farklı ifadesi herhalde yanlış olmaz. Cennet olduğuna göre bunların bu kemalatlarının, ibadetlerinin, günahlardan sakınıp sakınmamalarının hepsi herhalde bir mana ifade edecek ve ona göre Cenab-ı Hak bir yer takdir edecek ona. O yüzden asıl mesele yine dönüp dolaşıyor iş. Dünyada ne yaptığımız, dünyada o yetenekleri nasıl kullandığımız, nasıl geliştirdiğimiz veya günahlardan ne kadar sakındığımıza geliyor herhalde.
Evet.
Ben şunu öğrendim, yani en çok da beni her zaman düşündürür, etkiler. İnsan için yükselmenin sınırı olmadığı gibi düşmenin de sınırı yok. Yani Cenab-ı Hak diğer yarattığı varlıkların, canlıların kabiliyetlerine bir sınır koymuştur. Onlara bir sınır çizmiştir ama insanın duygularına, yeteneklerine bir sınır koymamıştır. Dolayısıyla her birisi nötr olarak bir çekirdek gibi insana verilmiş. Onu açması insana bırakılmış. İnkişaf ettirmesi insana bırakılmış. Evet. Dolayısıyla her hareketimiz, her sözümüz, her hatta düşüncemiz, niyetimiz, hayalimiz, yani böyle iç dünyamızda, duygu dünyamızda olan her dalgalanma etkiliyor. Yani bizi ya yükseltiyor, yukarılara doğru götürüyor, ya bize kazandırıyor ya da kaybettiriyor. Dolayısıyla bu açıdan yani nasıl ki bir sınavda, önemli bir sınavda diyelim, üniversite sınavında her soru, hatta şimdi eskiden şeyler vardı, şimdi tabii çoktan seçmeli ya doğru ya yanlış, ama diyelim bir de bir sorunun klasik bir soru düşünün. Klasik bir soruya verilen cevap, yani kaç çeşit yaklaşım sergileyebiliyor soruyu çözmek için. Hangi yaklaşıma ne kadar vakıf, böyle yani her kelimesi veya bir kompozisyon düşünün. Kompozisyon yazıyor çocuk. Kompozisyona koyduğu her kelime, her cümlete yer verdiği her kelime, her cümleyi efendim yazının bütününde nereye koymuş, her kelimeyi cümlelerde nereye koymuş. Bunların da böyle yani puanlamaya girdiğini düşünün. Değil mi? Ya böyle bir şey hayat yani. Hayat kompozisyonunu yazarken her harfin, her kelime içindeki yeri, her kelimenin cümle içinde, cümlenin hayat yazımızın, öykümüzün tamamı içindeki yeri değerlendirilecek. Hepsi değerlendirilecek. Hepsi bize ya kazandıracak ya kaybettirecek. Evet. Dolayısıyla yani böyle bakınca hayata, dolayısıyla sınır da olmadığını anlayınca insan şey yapıyor, yani heyecanlanıyor. Yani ne kadar önemli olduğunu fark ediyor. Derece ve üstünlük farkları bu dünyada çok görünmüyor. Sizin okuduğunuz ayette de geçti. Öbür dünyada daha çok bunlar ortaya çıkacak. Yani bu dünyada da mesela derece ve üstünlük farkları değil mi? Düşünürsek epey var. Mesela bazı insanların bir ömür boyunca kazanabildiklerini maddi kazanç ve ticaret olarak düşünün. Bazı insanlar bir günde kazanıyor. Hatta bir saatte kazanıyor. Yani sizin bir ömür boyu kazanacağınız adam bir saatte kazanıyor.
Şimdi manevi ticaret açısından da bu geçerlidir yani.
Belki daha ziyade geçer.
Daha ziyade geçerlidir ve bu ahirette ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla tabi burada tabi günahlar deyince sadece yani bildiğimiz böyle fiili günahlar da düşünülmemeli. Onların arkasındaki ruh hali, onların arkasındaki inanç, hayata bakış, dünya yorumu, yani bütün bunlar mesela günahtan günaha da fark eder.
Evet.
Derece derece mesela imanın nasıl dereceleri var, yerden göğe kadar değil mi? Dereceleri var, ibadetin dereceleri var, zikrin dereceleri var. Mesela aynı kelimeyi diyelim ki bir zikir kelimesini, bir la ilahe illallah cümlesini birisi söyler. Bunu ilk duydum ben, çok hayret etmiştim. Birisi söyler, mahşerdeki amel terazisinde bir tüy kadar ağırlık yapar. Çünkü gafletli bir ağızla söylemiştir. Gafletli bir kalpten çıkmıştır. Aynı zikir sözcüğünü bir başkası söyler, gökler ve yer kadar ağırlık yapar. Bakın aynı şey.
Lafız aynı.
Aynı lafız ama o kadar orada böyle üstünlük farkları, dereceleri oluyor. Dolayısıyla yani insanlar arasında görünüşte mesela maddi olarak çok fark yok ama ruh gelişimi, kalp inkişafı, duygu inkişafı açısından belki de yani yıldızlar arasındaki farklar gibi galaksiler arasındaki ışık yıllarınca böyle mesafe, derece farkları vardır ve olacaktır. Nitekim öteki dünyada ölen bazı insanları ya bu dünyada ölen yakınlarını rüyalarında görmüşler. İşte birisinin derecesi ta o şeyde, o çok uzak hani yıldızları gösteririz ya, onun derecesine ulaşmak mümkün değil filan diye böyle yani ehli keşfin naklettiği olaylar vardır. Yani dolayısıyla her hareketimiz etkiliyor. Yani bu tabi, yani ben ahireti ayrı görmüyorum. Ahireti dünyanın devamı görüyorum. Çünkü ruh için hayat kesintisizdir. Yani bedenimiz ölüyor. Dünyada bedenimiz var, nefsimiz var. Efendim ama ruh ve ruhun güçleri dediğimiz, yani ruha ait işte duygular, kalp, akıl, bütün bu hissiyat, latifeler, bütün bu donanımıyla ruh öldükten sonra da kesintisiz hayatına devam edecek. Dolayısıyla ruh planında ahirette göreceği faydaları dünyada yaşarken de insan görmeye başlıyor. Yani ruhunu ne kadar olgunlaştırmışsa, ne kadar böyle hayata bakışı. Mesela nedir? Birisi diyelim ki Bir ayette diyor ki bir topluluğa siz diyor ölümü temenni edemezsiniz diyor. Ve la yetemennevne ebeden bima kesebet eydihim. Yani ellerinizle, onlar elleriyle kazandıkları yüzünden, yani işledikleri günahlar yüzünden ölümü temenni edemezsiniz. Ölüme sevimli bakamazsınız diyor. Çünkü siz yani suçlu bir insan mahkemeden kaçar. Ona böyle rahat rahat gidemez. Hesaba çekilmekten korkar. Şimdi o korkusu, yani mahkemede, evet mahkemeye çıkacaktır, ceza alacaktır. Cezayı aldıktan sonra o cezayı çekerken nasıl o suçu, işlediği suç cezayı aldıktan sonraki hayatını etkiliyorsa daha mahkemeye çıkmadan da etkiliyor hayatını. Çünkü korkuyor bir defa. Korku olarak, endişe olarak, kaygı olarak, huzursuzluk olarak değil mi? Onu etkiliyor. İyi şeyler de öyledir yani. Ben de diyor mesela Mevlana yüzlerce Leyla'nın, yüzlerce Mecnun'un aşkı var diyor. Mesela diyelim o ilahi aşkın lezzetini daha bu dünyadayken yaşıyor adam yani bunu hissetmiş, onun huzurunu duyuyor. Dünyada ruhunu cennete sokmuş. Dolayısıyla bütün ıstıraplarına rağmen, bütün böyle dünyada görmediği eza, ceza, böyle meşakkat olmamasına rağmen cennet hayatını andırır lezzetler hissediyorum diyor mesela Üstad Bediüzzaman. Dolayısıyla yani bu iyi bir hayat yorumu, gerçek bir inanç ve bunların tezahürü olan günahlar, sevaplar insanı her an yükseltiyor veya düşürüyor. Dolayısıyla bunun sonuçları ahirette görüleceği gibi bunun sonuçları daha dünyada da ruh planında, kalp planında görülüyor. Ama bazen insanlar işte o ruh ve kalp hayatını yaşamadıkları için, yani onu kamuflaj ettikleri için, böyle işte gafletle örttükleri için tam hissetmeyebilirler. Yani mümin imanının lezzetini, kafir de küfrün ıstırabını hissetmeyebilir geçici bir süre için, ama aslında o ıstırap veya o sevinç dünyada da yaşanır, yani ruh planında yaşanması da gerekir.
8 cennetle ilgili ara verecek miyiz?
Evet.
Ha?
Buyurun. Biraz daha devam edeceğiz.
Tamam, 8 cennetle alakalı Bediüzzaman'ın verdiği misal üzerinde düşünürken bu konu gerçekten çok önemli diye düşündük.
Aha.
Çok üzerinde durmamız lazım. Çünkü orada kişi sevdiğiyle beraber bulunacaktır mealindeki hadisi izah ederken Bir misal veriyor. Misalde bir ziyafete giden iki kişiden bahsediyor. Birisi işte gözü az görüyor, dili az tadıyor, koklama duygusu yok, ince sanatlarını anlamıyor. O davet edilen yerdeki, saraydaki, bahçedeki ince sanatları anlamıyor. Diğeri ise diyor, kıyaslıyor. O şahısla beraber olduğu halde bütün incelikleri fark ediyor. Bütün sohbetlerden en üst seviyede lezzet alıyor. Bütün ikramlardan en ileri derecede faydalanıyor. Şimdi bu misal cennet ehlinin, o 8 cennette olanların, 8 farklı cennettekilerin beraberliğinin nasıl gerçekleşeceğini anlatmak için söyleniyor. Yani ikisi de cennet ehli olarak bu örnekteki kişiler anlatılmış. Şimdi yani cennet ehlinden demek ki cennetteki ilahi nimetlerin inceliklerinden hiç bazılarından istifade edemeyenlerin olacağı anlaşılıyor. Bazıları çok istifade edecek. Yani mesela orada gözü ziyade gören var, daha az gören var. Tabiri caizse gözün kapsam alanı çok geniş olan var, biraz daha az geniş olan var. Bu neye bağlı? Bu neye bağlı? Bunu düşünmeliyiz. Bunun mesela lemalarda, Şahcaz'da, lemalarda, 25. lemada ama olan müminlerin, ama olarak vefat edenlerin mesela kabirden cenneti daha ziyade temaşa edeceklerini söylüyor. Yani kime göre daha ziyade? Diğer müminlere göre. Ya o zaman amanın cenneti daha ziyade seyretmesi kabrinden sırrı nedir? Allah onu korumuş oluyor. Yani aslında bir şeyden mahrum kalmış olması aynı zamanda ebedi hayatla ilgili çok büyük tehlikelerden, yani günahlardan korunduğu anlamına geliyor. Burada gözü görenlere ne söylüyor aslında? Gözü görenlere şunu söylüyor. Yani sen de koru. Yani gözün görmesine rağmen gözünü koru ki veya daha ziyade koru. Yani mümine olan tarafı bu mananın. Daha ziyade koru ki cennette daha ziyade gör. Yani cennetteki mesela bir sohbete iştirak ettiğindeki ehli cennet ikisi de aynı şeyler hissetmeyecek. İkisi de aynı lezzeti almayacak. İkisi de oradaki bahçelerden, çiçeklerden aynı etkilenme yaşamayacaklar. Bütün bunlar dünyaya bağlı. Dünyaya bağlı dediğimizde neyi kastediyoruz? Dünyada bir, Allah'ın verdiği kabiliyetleri ne kadar kullandığına bağlı. Aslında çok önemli bir hususu da paylaşmak istiyorum ama belki bir sonraki bölüme kayabilir. Yani burada acaba gözünü kulağını gerektiği gibi kullanmadığından bazı ince duygularını hiç kullanamamış olabilir mi? Bunu müzakere etmek istedim bu akşam bilhassa. Yani onlara hiç sıra bile gelmemiş olabilir mi? Çünkü Bediüzzaman'ın cennet ehlini anlattığı 28. sözde mesela kuvve-i şammesi yok diyor. Bu ne demektir? Yani koklama olmaması ne demektir? Yani bu acaba dünyadayken çok ince, çok böyle derinlerde olan bazı duygulara görünür duygular gerektiği gibi kullanılamadığından olumlu yönde veya korunamadığından sıra mı gelmedi?
Yani onlar hiç mi kullanılamadı? Yani bir başkası daha ziyade kullandı. O daha ziyade kullanmış olana göre bu duygularını hiç kullanamayanlar ve az kullananlar vardır demek istiyor. Yani dolayısıyla 21. ayette İsra suresinde ahirette derece daha fazladır mealindeki ayet düşündüğümüzde, yani günahlardan sakınma ve günahlardan korunmasına çalışılan duyguları kullanma. Yani bu hayati bir mesele. Yani ebedi hayatı etkileyecek çünkü ebedi hayatta, cennette ve cehennemde artık oradaki kokular, oradaki sohbetler, oradaki lezzetlerin hepsi ebedi olarak daima buraya bağlı. Yani burada ne kadar inkişaf ettirildiyse o muameleyi görecek. Yani ahiret imtihan yeri olmadığı için imtihan yeri burası. Yani burada artık kabiliyetleri çok inkişaf eden, az inkişaf eden, biraz inkişaf eden, yani imanı kaybettiği için cehenneme gidenleri kastetmiyorum burada. Onları ayrıca, ama cennete gidenler için bile böyle. Kaldı ki bir gençle konuşurken, bu konuyu üniversite öğrencisiyle konuşurken o güzel bir katkı yaptı. Yani mesela insanın nefsine şu gelebilir. Ya cennete giren bir mümin cennetin en alt kademesinde de olsa, madem en üst kademesinde olanlarla görüşecek, onların da aldığı lezzeti bilmeyecek. Bilmeyince de halinden memnun olacak. O zaman bu konu için önemli? Yani en alt kademesine razı olmak da yani güzel bir şey değil mi? Denebilir dedi genç. Ama dedi üniversitede mesela 70 ile dedi bir fakülteye giriliyorsa, yani bana 70 de yeter diyen öğrenci 69'da kalabilir dedi. Yani 70'e ulaşacağının da garantisi yok ki. Yani dolayısıyla günahtan sakınarak mümin, yani ben barajı geçmeye çalışmalıyım. Yani ben Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşamak için hep gayret göstermeliyim demesini gerektiren bir ikaz bu. Yani günahlar ebedi hayatı etkileyecektir. Artık bu etkilenme cennet lezzetlerinin azalması şeklinde mi olacaktır? Yoksa cennetten bile mahrum olma şeklinde mi olacaktır? Yani buradan bakmalıyız. Yani o zaman gerçekten cihazlarımızın değerini ne kadar bilirsek, mesela gözün değerini, kulağın değerini konuşmalıyız evde dostlarla. Göz, kulak, akıl, hayal ne kadar değerli olduğunu konuşursak o kadar değerlendirmeye çalışırız. Allah'ın lütfuyla inşallah cihazların bazılarını iyi değerlendirmek diğerlerini de sürükler. Yani mesela bu da düşünülebilir. Yani bir arkadaş nasıl başka arkadaşı sürüklüyor bazen. Bana vesile oldun diyor. Mesela gözü iyi kullanmak, kulağı iyi kullanmak hayali sürükleyebilir. Yani mesela merak ediyoruz, insan iyi şeyleri hayal etmeli mi? Etmeli. Edemiyorum diyoruz bazen. Niye edemiyoruz?
Herhalde bu gözümüzü, kulağımızı, aklımızı ve diğer duygularımızı çok verimli kullanma gayretindeki tembelliğimizden olabilir. Mühim sebebi. Yani hayal sürüklenememiş olabilir hayırlı işlere, cennetle ilgili amellerin işlenmesine. Bu manada Cenab-ı Hakk'ın verdiği cihazları bu dünyada kullanma yarışındayız diye düşünüyorum. Bir yarış, müsabaka. Yani bu cihazları kullanma yarışında ama kullanmak için korumak lazım. Korumak lazım. Mesela diyorlar ki bilgisayarı nemli, rutubetli bir yerde tuttuğundan, çok sıcak veya soğukta tuttuğundan bozulmuş diyorlar. Bazen bozuluyor, bazen artık verimi düşüyor. Yani biz de cihazlarımızı bir korumaya, iki kullanmaya, bu ikisinin üzerinde ciddi durmak lazım. Yani koruma ve kullanma cenneti etkileyecek, cennetteki hayatı etkileyecek veya Allah korusun korumamak ve yeterli şekilde kullanmamak cennetten mahrumiyete sebep olabilecektir.
Evet. Bir ara verelim inşallah. 3. bölümde yeniden birlikte olalım efendim.